Gaziantep'in İslahiye ilçesine bağlı kırsal Çerçili mahallesinde yaşayan çiftçiler karlı ve soğuk havada yaralı halde bir karaca buldu. Buldukları karacayı koruma altına alan köylüler durumu jandarma ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye jandarma hayvan durum izleme ekipleri sevk edildi. HAYDİ ekipleri yaralı hayvanı kırsal mahalleden alarak Gaziantep Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim etti.
Video çektim ben.
Gaziantep Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekiplerince alınan karaca, tedavisi için Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Daire Başkanlığı'na bağlı hayvanat bahçesine getirildi. Bitkin haldeki karacanın tedavisinin ardından tekrar aynı bölgeye bırakılacağı öğrenildi.
Hadi bay bay. Hadi görüşürüz.
Bir tane de ben çekeyim.
Çektiniz mi resim?
Teşekkürler. Sağ ol ablacığım.
Video çektim ben.